YepPos olarak her zaman sizlere avantajlı, daha kaliteli ve en iyi hizmeti sunuyoruz. YepPos, akıllı POS sistemleri konusunda uzmanlaşmış bir yazılım ve donanım ürünüdür. Zincir işletmelerin yanı sıra her büyüklükteki restoran, fast food ve kafeler için artık olmazsa olmazları arasında yer alan bu sistem güvenilir, eşsiz ve modern tasarıma sahip bir bulut yazılımdır. YepPos'un işletmelere sunduğu yenilikçi birçok özelliğini gelin beraber inceleyelim. YepPos, geleneksel firmaların aksine kullanıcı başı ücret ve yıllık bakım ücreti talep etmez. Kullanmak için pahalı bir lisans almanız gerekmez. Aylık satışınızla orantılı kullandıkça öde avantajıyla sizi fazla maliyetten kurtarır ve sizlere büyük bir rahatlık sunar. Modern, gelişmiş ve eşsiz arayüzü sayesinde eğitim almayı gerektirmeden siz veya personelleriniz kolay bir şekilde adapte olur ve işlerinizi aksamadan devam edersiniz. YepPos'u tek bir cihazdan kullanım gibi bir zorunluluğunuz yok. İnternet olan birden çok cihazdan erişimle işletmenizin bütün şubelerini tek merkezden yönetebilir, raporlayabilir ve her an her yerde işlerinizi kolayca yönetebilirsiniz. Yemek Sepeti, Trendyol Yemek, Getir Yemek, Migros Yemek gibi birçok gelişmiş entegrasyon hizmeti sayesinde bütün platformlardan gelen siparişlerinizi tek ekrandan otomatik onaylar, otomatik yazdırır ve yönetirsiniz. Mobil cihaz veya işletmenize gelen telefon siparişleriniz dahil tüm veri sağlayıcıları tek ekranda. YepPos'un pratik arayüz kullanım özellikleri sayesinde hem maliyetten hem de zamandan tasarruf sağlayabilirsiniz. İnternetin yaygınlaşması ve hayatımızda önemli bir noktaya gelmesi, ticari faaliyetlerde bulunan firmalar için web siteleriyle müşteri kitlelerini geliştirme imkanı sunmuştur. Ve bu imkandan yararlanmak için yeni bir yazılım satın almanıza gerek yok. YepPos'un size özel hazırladığı sipariş altyapısına sahip web sitesiyle komisyon ödemeden siparişlerinizi alın. İnternet siparişlerinizde kuryelerinizi yönetmek YepPos'la artık çok kolay. Kurye takip sistemi ile siparişleri kolayca kuryelere atayabilir, sipariş sayısı, toplam ücret, süreler, ödemeler hakkında bilgi edinebilirsiniz. YepPos'un restoran veya kafeler için hazırlamış olduğu gelişmiş masa yönetimi sayesinde işletmelerinizi bölümlere ayırabilir ve her bölüm kendi masasını belirler, masa birleştirme ve masa taşıma işlemlerinizi sorunsuzca yapabilirsiniz. Daha verimli ve işlerinizi aksatmadan halledebilmek için çoklu depo ve stok yönetim sistemi ile stoğunuzdaki ürünleri ve ham maddeleri takip edebilir, tükenmek üzere olan stoklarınızı alarm uyarı sistemi ile önceden görebilirsiniz. Böylece üretim aşamasındaki karlılık oranınızı artırabilirsiniz. Şube yönetimi modülümüz sayesinde genel merkez ve şube ayrımı yapmanıza imkan tanıyoruz.
Böylece mağazaların satış ve karlılık gibi analizlerini yapabilir, karşılaştırmalı raporlar oluşturabilmenize olanak sağlıyoruz. YepPos'un QR menü özelliğiyle masalar üzerinde bulunan kare kodu okutarak müşterilerinize daha hızlı hizmet sunabilir, müşteri memnuniyetinizi artırabilirsiniz. Ön muhasebe, gelir gider, tedarikçi ve müşteri yönetimi gibi birçok kontrolü en etkili biçimde tek bir merkezden kolayca yönetebilir, sorunları en aza indirerek verimliliği maksimuma çıkarabilirsiniz. Gelişmiş raporlama sistemi ile YepPos, yapmış olduğunuz tüm satış, ödeme ve stoklarınızı işletmenize özel detaylı, anlaşılır raporlar halinde anında sizlere sunar. En iyi yazılım ve otomasyon sistemi varlığını unuttuğunuz yazılımdır. Çünkü sürekli hata verip kendisini hatırlatmaz. YepPos varlığını unutturur. Arka planda sessiz, hızlı ve sorunsuz çalışmaya devam eder. Siz de işinizi büyütmeye devam edersiniz. Detaylı bilgi için bizimle iletişime geçmeyi unutmayın.